Bence haftanın en çok konuşulan konularından bir tanesi hiç şüphesiz Demet Akalın'ın sahnede yaptığı ve şov olduğu söylenen, kendisine servis yapan elemanın kafasından aşağıya içki boşaltmasıydı.
Yani ben hiç olmamış diyorum. Bir de açıklama hiç mi hiç olmamış diyorum.
Gerçekten inanamıyorum yani konserde şarkıcıya telefon atmanın mantığı nedir? Sen sokakta mahalle arasında yapana, düğünde dernekte yapıp adam öldürene hiçbir şey deme. Ee, kız çıkmış iki bin beş yüz metre rakımda yüksekte yapıyor. Onu al yerden yere vur.
Tabii ya, Allah aşkına ya saçmalamasınlar. Hiçbir şey yok o paylaşımda. Sonra çok zor be Fulya arkadaşlık. Yani nasıl olacak şimdi? Yani bir taraf gitmiş ya da kalmış, bir şey olmuş. E, bir, diğer taraf e, istiyor hala ya da öbür taraf da istiyor belki ama birlikte olamıyorlar. Şimdi bu nasıl olacak bu arkadaşlık?
Merhaba, Ne Diyorsun'a hoş geldiniz. Ben Fulya Soybaş.
Merhabalar, ben Orkun Ün. Hoş geldiniz yeni bir Ne Diyorsun programına. Yine bomba gibi gündemlerle size magazini, yaşamın nabzını tutacağız. Hep beraber tartışacağız. Başlayalım Fulya'cığım istersen hızlıca.
Bence haftanın en çok konuşulan konularından bir tanesi hiç şüphesiz Demet Akalın'ın sahnede yaptığı ve şov olduğu söylenen, kendisine servis yapan elemanın kafasından aşağıya içki boşaltmasıydı. Ne diyorsun?
Evet, evet. Vallahi ne diyorsun, ne diyorsun? Güzel diyorsun, güzel soruyorsun. Yani enteresan. Şimdi görüntü çıktığı anda çok belliydi bu işin patlayacağı ve haftanın tartışılan konuları arasında olacağı.
Tabii tabii tabii, tabii muhakkak.
Yani ben hiç olmamış diyorum. Bir de açıklama hiç mi hiç olmamış diyorum. Dedi ya Demet Hanım, e, bu dedi hep yapılır on yıldır dedi, gurbetçiler dedi şişeyi bunun için yolluyorlar dedi. Yok böyle bir şey. Kimse şişeyi garsonun kafasına dökmek için yollamıyor Demet Hanım. Öyle bir şey yok. Yani ben kimle konuşsam bir de herkes şokta, herkes şaşkın. Ya hiç olacak bir hareket değildi o ya. Ya dökmezsin, içmezsen de teşekkür edersin. Bırakıp dersin yani.
Yani şimdi tabii bazı şeyler var. Yani e, anlatıyorlar. Hani sen de konuştun, ben de konuştum. Böyle hani gece hayatının bu son beş on yıldır adabı bu, bu işler hep yapılıyor falan diye bir savunma içine girenler de oldu. Şöyle diyorlar. İşte aslında hani gönderdiğin bu içki bana yakışmaz. Çok ucuz. Hmm, ne biçim böyle elma suyu gibi bir içki bu. Bana en pahalısından gönder mesajı veriyor orada aslında izleyiciye. İzleyici de tabii o toplumun önünde rahatsız oluyor, rezil oluyor. Aa tabii diyor, en pahalısından bir içki söylüyor ona falan.
Ay yok ya, kim yapıyormuş onu?
Orada amaç müşteriye daha çok para harcatmak deniyor.
Abi ben hiç, yani tabii bunu diyen de olabilir ama diyen de biraz saçmalamış. Zaten E, bazı mekanlarda ucuz şampanya diye bir şey bulamazsın. Yoktur zaten ucuz şampanya bu arada. Şampanya değildir o. Yani bir mekanda mesela o bir on bin liraya şampanya vardır. O en ucuzudur. Diğeri de on beştir yirmidir.
Hı hı.
Şimdi kaliteli mekanlar budur zaten. Sen şampanyanın, sen yani o isimlerin çıktığı yerlerde bin liraya şampanya bulamazsın.
Tabii. Tabii.
E şimdi tabii herkes her yerde çıkıyor. Bu birazcık farklı bir dönemdeyiz ama normalde şampanyanın olmaz ucuzu. beş yüz liraya, bin liraya e, <laughs> satılan şampanya olmaz. Ben kimsenin de gidip garsonun kafasında e, dökün bu bardağı diye yollayacağını sanmıyorum.
Yani bu bir taktikse bile bari yani yere dökersin, bu ne böyle dersin falan da yani kişinin kafasından aşağıya dökmek de bana çok saçma geldi. Yani aslında tam da Demet Akalınlık hareketler bunlar gibi geldi. Öyle oldu zaten yani.
Evet, evet.
Sacit Aslan'la konuşmuştum ben bu hafta içinde. Şey diyor, ben hayatımda böyle rezillik, böyle görgüsüzlük ne duydum, ne gördüm, ne işittim. otuz beş yıllık gazino eğlence hayatım var diyor. Yani gerek Maksim'de, gerek Çakıl'da, diğerlerinde, Gar Gazinosu'nda falan orada çıkan sanatçılar diyor sahneye gönderilen çiçekleri kimin gönderdiğini bile okumazlardı. Çünkü adının okunması için oraya gönderildiğini o çiçeklerin bilirlerdi. Böyle ince bir çizgi vardı diyor. E değişen toplumla beraber tabii eğlence magazin anlayışı da değişiyor aslında. Yani e, bu da bunun en güzel göstergesi. Yani işte sesi olmayan insanlar sahneye çıkıp saatlerce başkalarının söylediği şarkıları playback yapıyorlar yani.
Evet, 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 aynen öyle. Yani
Rezil bir ortam, eğlence anlayışı değişiyor.
para el değiştirdi deyip de insanların üzerine biraz suçu atmak da çok kolay bence bu arada. Tabii ki para el değiştirdi. Ee, şimdi böyle deyince de eğlenmeye çıkan tüm kitleyi biz zan altında bırakıyoruz gibi geliyor bazen bana. Para el değiştirdi, adam şampanyayı dökmek istiyor garsonu.
Yo değil. Haklısın.
Ya bu çok aşağılayıcı bir hareket bir kere ya. Çok çirkindi.
Senin yazındaydı değil mi?
Bir de çok.
Ee, Dubai'de yapılıyormuş. İşte tam tam o, o yarımadadan buraya gelen yeni yeni adetler demek belki de.
Oralarda bunu, bunu isteyen müşteri varsa bunu isteyen müşteri zaten görgüsüzün bayrak taşıyanıdır.
<laughs> Kesinlikle dök benim kafamdan diye. E tabii savunanlar da var.
Aynen.
Demet Hanım da hiç konuşmadı. Bakalım ne olacak? Ama işletme müdürü imiş o kafasından aşağıya içki dökülen kişi. O savunmuş Demet Hanım. Biz yıllardır yapıyoruz bu şov. Hiç gurur duydum demiş, onur duydum demiş.
Devam etsin o zaman. Aynen. Aynen, çok güzel ya. Ne güzel şeylerle gurur duyuyor. Devam etsin. Devam etsin. Biz de devam edelim.
<laughs> Şeye gündeme bakıyorum da notlarımı almıştım. Bence önemli konulardan bir tanesi de şu, ona geçelim mi? Ne dersin? Nafakamı dolar isterim. Ahu Yağtu ile Cem Yılmaz arasında öyle bir çekişme vardı.
Evet.
Ahu e, ne kadardı? on bin dolar alıyordu nafaka ama doların bu kur farkı sebebiyle Cem Yılmaz mahkemeye gidip yetmiş bin liraya düşürtmüştü. Şimdi Ahu Hanım karşı atak yapmış. Diyor ki dolar olarak almaya devam etmek istiyorum.
Bir de kırk bin liraya düşürttü.
Evine de haciz
kırk bin liraya düşürttü aslında Cem Yılmaz ama mahkeme orta yolu buldu. yetmişe çıkarttı onu. yetmiş ver dedi. Yani talep kırk bin liraydı. Ama bu bana suistimal gibi geliyor artık. Şimdi Ahu Hanım'ın yaptığı da.
Yani
Neden öyle düşünüyorsun? Neresi suistimal?
yahu hayır, zaten muhtemelen çocuğun okul giderleri, diğer masrafları karşılanıyordur Cem Yılmaz tarafından, değil mi? O ayrı.
Hı.
Sana kalacak para on bin dolar. Dolar ne kadar arttı son bir, bir buçuk yılda? E şimdi birazcık da insaflı olunması gerekiyor bence. O yüzden diyorum suistimal gibi geliyor bana diye. Bir de yani bunu yapıp bak yetmiş bin lira çok iyi para. Bu üzerine yani biraz hani tartışılabilir. Biraz yukarı daha belki çıkarabilir misin? Evet ama illa illa dolar isterim, on bin dolar isterim demek, bir de üzerine haciz yollatmak bana birazcık garip geliyor.
Hı. Yani sonuçta evet, hakkı mı hakkı. Ee, bu yasal olarak ona verilmiş bir hak. E, hakkını belki de o noktada aramak istemiştir yasal zeminde. Tabii orada hani bilmiyoruz. Ee, oğlunun okul parasını o mu ödüyor ya da başka ek masraflar var.
Hı hı. Ayrıdır onlar ya.
Ne paylaştıklarını bilmiyoruz.
Evet, evet ayrıdır onlar diye tahmin ediyorum ben.
Hmm, olabilir, olabilir.
Bence. Aynen.
Yani verilmiş hakkın geri alınması konusunda ben şahsen rahatsız olurdum.
Hı hı.
Ne söyleyeyim? Sonuçta
Ama güncelleme geliyor yani. Fiyatlar arttı, ne yapsın?
evet ama sana da verilmiş bir hak var yani. Sonuç itibariyle e, doların ve euronun artmış olması da hanımefendinin suçu değil, Ahu Hanım'ın suçu değil. Yani ortada bir var.
E değil tabii, orada ara-, aralarındaki diyalog da önemli. Neyse ya, yani enteresan.
Tabii tabii.
Bu, buna bakalım daha ne olacak göreceğiz. Bu enteresan işler çıkar daha buradan.
Şimdi Ece Seçkin geçenlerde bir olay yaşadı. Ee, onun da sahneye telefon <laughs> attılar.
Ya çok üzücü ya.
Sen de bu konuda çok yazıp çizdin. Yani gerçekten inanamıyorum. Yani konserde şarkıcıya telefon atmanın mantığı nedir?
Sonunda istediğiniz şey oldu ve telefon suratıma geldi. Mutlu musunuz? Buna değer mi ya? Buna değer mi? Sahnede burada bu kadar eğlenirken hala sigara migara ne oluyor? Buna değer mi? Bu kadar adam burada eğleniyoruz. Sahneye telefon fırlatıp kulağımı delmenize değer mi?
Adam kendini atıyor ya sahneye. Yani kendileri çat diye çıkarıp bırakıyorlar sanatçının üstünde. Bu, bu aralar çok oldu. Şişe atıyor, telefon atıyor, çakmak atıyor.
Hayır, ne, niye yani?
Neden?
Dikkat çekmek mi istiyor?
TikTok akımı. Yani çekiyor, biri, biri atıyor, diğeri çekiyor.
Aa.
Ondan sonra da bakın ya ben nasıl sahneye bilmem ne attım diye orada izleyici, e, tabir, yeni tabirle kasmaya çalışıyor. Attığı telefonun modeli falan da onun için hiç önemli değil. Çünkü ne kadar iyi telefon atarsa o kadar çok geri dönüş olacağını düşünüyor bu zihniyetler. Yazık ya, kadının boynuna gelmiş, o da elini korumuş.
Yüzünü korumuş eliyle. O yüzden ya koruyamasaydı da gözüne gelseydi, hadi gözü çıksaydı klasik o anne tabiri sözüyle. Ya bir şey olsaydı. Ya hastalıklı ruhlar bunlar ya. Cidden hastalıklı ruhlar ya.
Aa, gel.
Çok çok ayıp ya. Çok geçmiş olsun Ece'ye.
Bak yine başa farkında mısın? Eğlence anlayışlarımız değişiyor.
Evet evet.
Akımlar, e, sosyal medyanın çok çok etkili olduğunu düşünüyorum ben. Bu e, toplum yapısının değişmesi konusunda çok önemli.
Tabii canım. Ona göre şekillendiriyorsun eğlence yapımında. Enteresan. Ya bir de Gonca Vuslateri geçen bir açıklama yaptı. Ne demek istedi sence? Ne diyorsun? Yani aman işte aramı iyi tutayım da aman ekmeğimden olmayayım makyajı yap diye bir paylaşım yaptı. Paylaşımın altına onu yazdı. Ne, ne demek sence? Kime laf atıyor?
Vallahi hiç anlamadım ama keşke adını verseymiş, keşke şey yapsaymış. Çünkü söyledikleri yenilir, yutulur gibi değil. Çok ağır şeyler yazmış ve herkesi de zan altında bırakmış yani.
Evet.
Bilmiyorum, konuşurken biz bak ne kadar dikkat ediyoruz. Diyoruz ki hani toplumun herkesini zan altında bırakmayalım falan ama burada bütün sanatçıları e, zan altında bırakmış. O gençlik, güzellik, makyaj yapılması, e, estetiğe falan mı dikkat çekmek istedi yoksa hani bak böyle gençlikleri, güzellikleriyle iş alıyorlar dizilerde, filmlerde, onu mu demek, kime demek istedi?
Ya
Senin var
onu da demek istiyor. İsim olarak yok benim ama ona da demek, onun, o kesime de gönderme yapıyor ama bence burada şey hani makyajımı yaparım, süslü püslü giyinirim, aramı da bu işte şununla iyi tutarım ki rolümü alırım ya da rolümü kaybetmemcilere diyor bunu. Etrafta çok böyle maalesef kadın da erkek de var. Ama bu hemcinslerinden bahsediyor burada Gonca Vuslateri.
Var.
Yani bir şekilde o kadınlığını kullanarak yeteneksiz olmalarına rağmen iş yapan, rol alan, rol almaya, almaya çalışan hemcinslerinden burada bahsediyor Gonca Vuslateri. Ay yok mu böyle tipler? Var tabii ki. Var tabii.
Aa, var tabii. Olmaz olur mu?
Aynen, aynen öyle.
Sıfır yetenek.
Tabii ki ya.
Sıfır yetenek.
Aynen.
Yani ve sadece çok güzel, güzelliğini görüyoruz, izliyoruz.
Evet.
O kadar yani.
Aynen.
Başka bunun dışında yetenek.
Yok. Şu Aleyna Tilki'nin tepki çeken paylaşımı diye haberler vardı. Hani e, Karadeniz'de silah Rize'de ateş ediyor.
Rize'ye çıktı.
Benim hiç garibime gitmedi.
Evet.
Tepki de çekmedi mesela benim için de. <laughs> Niye tepki çeksin ya? Orada yapılan, ya bunu ortalık bir yerde mi silah sıkıyor sanki kız? Gitmiş bir tane yaylada, önü açık yerde Aleyna Tilki mi yapıyor ayrıca bunu sadece ya?
Yaylada. Bak bakıyorum.
iki bin dört yüz elli metre yüksekte deniz seviyesinden.
Ya etrafında kimse yok mu?
Yaylanın tepesinde kuş uçmaz kervan geçmez bir yerde eline silah almış. Hadi öyle bir şey yapmış. Hem biraz da şov da yapmış falan. E millet mahalle arasında sıkıyor. Düğün konvoyu hiç mi görmediniz? Bir sokak ortasında, evlerin ortasında bunk, bunk.
Tabii ya.
Evet tabii ki silahlanma hoş bir şey değil. Evet tabii ki gençlere örnek olması açısından sıkıntılı falan ama bulunduğu yer, konum ve hani bunu deneme isteği orası için, ortam için uygun yani. Hani bir de ben iki yüzlü olarak değerlendiriyorum bu durumu. Sen sokakta mahalle arasında yapana, düğünde, dernekte yapıp adam öldürene hiçbir şey deme. Ee, kız çıkmış iki bin beş yüz metre rakımda yüksekte yapıyor. Onu al yerden yere vur ama
Tabii ya. Allah aşkına ya saçmalamasınlar. Hiçbir şey yok o paylaşımda.
bence de. Ayrıca da seksi de güzel. Bir de şey Bang Bang diye e, Tarantino'ya gönderme de yapmış.
Çok.
Onu da sevdim.
Çok güzel.
Hoş, hoş değil mi?
Çok güzel. Aynen aynen. Çok iyiydi.
Peki, peki bir tane de ben sorayım. Ee, Burak Özçivit'le Fahriye Evcen meselesi. Bu hafta bak en çok konuşulanlardan bir tanesi de o oldu. Çocukları Karan'la beraber iddiaya göre bir restorana gidiyorlar. Orada e, Karan böyle biraz ufak belki yaramazlık, belki şımarıklık yapıyor ya da hiçbir şey yapmıyor bilmiyorum. E, müşterilerden bir tanesi de yapma diyor çocuğa, müdahale ediyor.
O da demiş ki evet.
Öyle anladım, doğru anladım herhalde ben de konuyu.
Yapma dur diyemezsin.
Ee, ve oradan hemen Fahriye Evcen e, atılıyor. Diyor ki sen benim çocuğuma yapma diyemezsin. <laughs> Ne diyor?
Yani şimdi bununla çok tiye aldı bunu Fahriye Evcen de aldı paylaşımlarıyla ama ben inanmıyorum ya.
Evet.
Ya bir, bir, bir gerginlik olmuştur ama kimse benim çocuğuma yapma dur diyemez bilmem ne. Yani bu kadar bilinen, göz önünde olan isimlerin ekstra dışarıda dikkat etmeleri lazım. Ee, böyle bir şey olduğunu sanmıyorum. Ha hani bir can sıkıntılı anlarına denk gelmiştir. Tabii ki denebilir, denmiş olabilir. Denemez. Yanlış bir hareket ama ben sanmıyorum ya böyle bir şey olduğunu. Çünkü niye sanmıyorum biliyor musun? Olay ilk başta ortaya çıktı. Ondan sonra yine bir sosyal medyadan birileri bir şey yazdı. Ben olayı gördüm, öyle değildi. İşte Fahriye Evcen asıl sinirlendi, bilmem ne yaptı, ortalığı dağıttı, yıktı, geçti falan diye. Ben onlara çok ina- çok inanmadım o yüzden.
Hmm, doğru.
Yani çok inanmadım ya.
Peki birisi mesela çocuğuna falan gelip yakınına böyle bir müdahalede bulunsa kızar mısın?
E, yapma dur e, tarzında bir şey dese mi? Yani yok ya yap, ben şey yapmam. E, belli bir saygı çerçevesinde, e, sevgi çerçevesinde bunu yapıyorsa ben hiçbir şey demem ya. Uyarmış, yapma demiş, dur demiş. Kimse benim çocuğuma yapma dur diyemez gibi bir şey yapmam yani, sanmıyorum. Sonuçta böyle bir şey yok yani orada.
Aynen, aynen. Ben de yani çocuğum var. Aynı şeyleri ben de yaşadım yani düşünüyorum. Ee, eğer uygun bir dille e, söylerse elbette hiçbir problem değil ama hani gereğinden fazla agresifçe davranıp çocuğu korkutacak boyutta hmm, parmak sallarsa e, bir dakika o zaman ben de parmak sallarım.
Ha ayrı.
O karşıdaki kişinin nasıl davrandığıyla doğru orantılı. Ben de katılıyorum.
Aynen öyle.
Geçtiğimiz hafta önemli bir kayıp da yaşadık aslında, İlhan İrem.
Müziğin güçlü sesiydi. E, çok uzun zamandır da hep diyorduk ah nerede nerede diye, artık maalesef artık bu dünyada bile değil. E, ruhu şad olsun.
Bayağı uzun zamandır diyoruz nerede diye hatta. Aa, evet, Allah rahmet eylesin.
Evet.
Çok acayip biri değil miydi ya?
Allah rahmet
Çok iyi bir sanatçı, çok iyi bir ses, çok güzel şarkıları vardı.
eylesin.
Tartışma şu şimdi, hani yaşarken hiç destek olunmadı, nakil bekliyordu falan dendi ama doktorlar açıkladı, nakil falan yapılacak durumda hiçbir zaman değil.
Beklemiyordu. Ona bağlı bir organ e, nakline bağlı bir hayat kaybı değil e, dediler.
Evet. Değil. Ferhat Göçer de, e, müzik birlikleri tabii eleştirildi.
Ah, onu
Müzik birlikleri eleştirildi. Ferhat Göçer de açıklamayı yaptı. Biz de hep yanındaydık. E, mümkün olduğunca biz destek verdik dedi. E şimdi bir, bir birliğin başındaki isim de bunu diyorsa sonra ben itiraz eden de duymadım, görmedim. Demek ki doğruymuş bu olay. Çok da üstelemeye gerek yok. Yanında olmuşlar İlhan İrem'in. İlhan İrem çok göz önünde olmak isteyen biri değil zaten. Değildi.
bence de, bence de çok göz önünde olmak istemediği için ve bunları da çok açık yaşamadığı için herkes de şey sanmış olabilir. Aa bak gördün mü, unutuldu, hiç kimse ona yardım etmedi gibi düşünülmüş olabilir.
Evet.
Ama ben öyle olduğunu da hiç düşünmüyorum. Hatta ben de böyle bir e, çevre yoklaması da yapmıştım. Gerçekten de herkes iletişimdeymiş, gitmiş gelmiş, yardım edilmiş. O kendisi izin verdiği müddetçe iletişimde kalınmış diye biliyorum ben de.
Evet. Öyle öyle. Ya şey, e, ne diyorsun? Özge Ulusoy'a bir yasak gelmiş diyorlar sevgilisinden. Bir bikinili fotoğraf paylaşma diye.
Hangi yüzyılda yaşıyoruz? Hangi? Özge Hanım ne yapıyorsunuz? Kaç yaşında kadınsınız? Yani işiniz gücünüz var. Bir de işiniz mankenlik. Yani biri size ne giyip giymeyeceğinizin karışması konusunda
Ben inanmıyorum ya buna da. Bugün de hiçbir şeye inanmıyorum. Ama ben sanmıyorum şey olduğunu. Hani zaten birbirlerini, birbirlerini hayır hayır ya karışmıyordur.
karışmıyor mudur?
Yani işiyle alakalı bir şeye karışmamıştır diye düşünüyorum. Çünkü Özge Ulusoy çok göz önünde olan biri. Ee, ne zamandır da birlikteler zaten. Ee, nasıl davranacağını, nasıl hareket edeceğini biliyorsa, ki göründüğü kadarıyla biliyor Özge Hanım. O yüzden ben çok böyle e, aman aman bir tartışma çıktıklarını düşünmüyorum. Tartışma yaptıklarını düşünüyorum.
Yani ben benim burada takıldığım konu işte yani Özge Ulusoy gibi e, işte belirli bir yaşı geçmiş, yıllardır bu piyasada olan, ayakları üzerinde duran genç bir kadına sevgilisine onu giy bunu giyme demesi ve onun da bütün bunları hiç itiraz etmeden kabul ediyor oluşması, bu durum beni şey yapıyor yani, bir dakika, bugüne kadar sen mi vardın ya?
Evet. Evet.
Bugüne kadar sen mi söyledin benim ne giyip giymeyeceğimi?
Evet.
Değil mi? Yani
Tamam Fulya'cığım, senin damarın tuttu. O damarına senin girmeyelim, gözünü seveyim bak.
hayır.
Ben şimdi hemen şey yapıyorum.
<laughs> Haklısın.
Ee, giriş yapıyorum diğer konuya.
Hadi ver.
Söndürdün içimdeki aşk denilen sevgiyi. Ne olur beni sevme, biz arkadaş kalalım. İnsan birini severken başkasını sevemez. Arkadaş kalmak.
<laughs> Gündemde onu görüyorum.
Arkadaş kal. Bu arada sesin yıkılıyor gene. Efsanesi.
Çok kötüyüm tabii ki.
Heh, sen de sahneye çıkabilirsin. Merve Boluğur'dan daha iyisin. <laughs>
<laughs> Evet, konumuz e, arkadaş kalmak.
Merve, Merve diyorum ya şey. Hande Erçel'le Kaan Yıldırım.
Yani ben arkadaşlık olabileceğine çok çok yoğun duygulardan sonra çok zor be Fulya arkadaşlık. Yani nasıl olacak şimdi? Yani bir taraf gitmiş ya da kalmış, bir şey olmuş. E, bir, diğer taraf e, istiyor hala ya da öbür taraf da istiyor belki ama birlikte olamıyorlar. Şimdi bu nasıl olacak bu arkadaşlık? Yani sen şimdi üç gün önce onunla beraberdin. E, yemeklere gidiyordun, sarılıyordun, oturup dizi film izliyordun, beraber gülüp ağlıyordunuz.
Doğru.
Üç gün sonra bu nasıl bir vicdansızlık, merhametsizlik ya da nasıl bir duygusuzluk e, ki sen arkadaş kalacaksın? Bana zor geliyor. Yani e, belli bir süreden sonra belki ama bana çok yoğun hislerden sonra arkadaşlık gerçekten e, birazcık zor geliyor.
Arkadaş kalma konusu çok kritik. Yani o yoğun, o duygu yoğunluğunu nasıl yaşadığınla çok doğru orantılı. Bir de hemen sonrasında akabinde arkadaş kalamıyorsun. Bir müddet geçmesi lazım.
Evet, evet.
Herkesin hayatının başka bir yöne evrilmesi lazım. Oturması lazım ki ondan sonra belki arkadaş kalınabilir.
Aynen.
Zaten de birbirlerini sosyal medyadan silmişler değil mi? Takipten falan çıkmışlar.
Evet. Evet, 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 evet. Bir şey diyeceğim, şeyle bitirelim. Büzgülü çöp poşeti gibi bir çanta çıktı <laughs> geçenlerde, gördün mü ya? Bir marka.
Bayağı çöp poşeti. Ama e, bu Balenciaga çantaydı değil mi? Balenciaga bu konuda çok biliyorsun. Pazar çantası, pazar torbası, o nenelerimizin eşarpları, basma elbiseler falan.
Evet. Niye yapıyorlar bunu? Alıcısı olur mu sence?
Alıcısı oluyor. Kesinlikle oluyor. E, bu konuda hiç şüphen olmasın, alıcısı var. Burada aslında şey var. Yani ben bak o kadar güçlü bir markayım ki ne yapsam alınıyor. İki, e, kendilerini insanlar özel ve şey kıymetli hissediyorlar. Çünkü belirli sayıda çıkartıyor bu şeylerden. Atıyorum edition'lardan kırk tane çıktı, elli tane çıktı. Ondan sonra sadece sende var. Kendini özel ve önemli hissediyorsun.
Evet. Bence de, bence de.
Ama moda mı? Yani bir dakika, hop, bir dakika yani moda
Modayı da onlar belirliyor ama o şimdi o firmalar, e, markalar da modayı belirliyorlar. E, iki tane çanta örneği var değil mi? Birkaç yıl önce de e, Bottega Veneta çıkarmıştı sanırım.
vardı.
E, yani ikisine bir bakıyorum.
Doğru.
E, yani hani birini seçmeye çalışsam sanki eski önce çıkan model mi daha iyi? Yani bilmiyorum ya. Ben, ben bunu
Ama vallahi benim işime geliyor. Bir şey söyleyeyim mi? Al şuradan bir pazar poşeti. Hop tak iki ip.
Balenciaga'da çık dışarı.
Böyle nereden bilecekler? Kimse bilmez.
Herkes bir gün, bir gün herkes kendi Balenciaga'sını yapacak evinde.
Ya işte bak topluma da topluma diyor. Moda toplum için.
Aynen. Aynen, aynen. Vallahi şahaneydi.
Çok güzeldi. Senin de kıymetli güzel sesini de dinlemiş olduk. Ruhumuz dinlendi. <laughs> Yorum yazın lütfen. Ee, Orkun'un sesine de yorum <laughs> yapabilirsiniz.
Yazın.
<laughs> Okuyoruz hepsini. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz ve dinlediğiniz için.
Üstüme gelme. Yazın. Ee, biz okuyoruz ve yorumluyoruz. Haftaya da tekrar yazdığınız yorumlar üzerinden de konuşuruz. Haftaya görüşmek üzere efendim.
Hoşça kalın.